Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda yine oynayacağım. Pikler bu şekilde. Şimdi normal açılarda bu pik yinlere gitmez ama çoğu arkadaş o kadar göster göster attım. Ha dur bakayım ya, son iki pikten ne çekecekler? Abi adam göstermedi. Yoksa ben buraya geçerim, Cyclops çekerim, Carry çekerim. Yani bu tarz hero'ları eritip kaçabilip vurabileceğim çar alırım. Bakalım şansımıza yin kaldı. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. İki tane de misillemeli arkadaş var. Bayağı zorlayacaklar bizi.
Bamba'nın ilkini gördün mü?
Vanvan'ın o ne oğlum ya?
Şey değil mi ya gelecekteki ben?
<laughs> Güzel. Hacı bence şeye girilmez ya. Akdeniz'e.
Bir diyen oldu mu sana?
Normalde hep giriyorum. Malum. Ama Angela'yla duo lane yapıyorlar.
Ben de hiç girmiyorum.
Ya hacı sen Hayabusa oynuyorsun diye girmiyorsun da ben normalde girerim yani.
Kalmaya çalışayım mı lan?
Beni. Bizim Mia öldü galiba.
Pençe attı.
Tamam, Mia öldü.
Pençe attı ha. Mavisini basabiliriz. Basalım mı? Oğlum bir cevap ver de amına koyayım ona göre oynayayım.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Buraya doğru geliyorum.
Hacı gel. Ulan adam base mi attı ya? Dedim belki base atmaz da base attı çocuk. Yok hacı yok, Atlas matlas hepsi burada. Zor girilir. Nereye oynuyor?
Burada değildi işte ben söylediğimde amına koyayım.
Hadi oğlum 4 olmam gerekiyor. Atlas'a baksana. Sapık ya. Hacı dikkat et. Ha böyle alırlar. Bilmiyorum.
Ne yaşıyor ya?
Ne bileyim.
Yukarı geliyor az işin.
Fark ettim. Oğlum ne yaptınız lan o çocuğa öyle? Helal olsun.
Geliyor uçtu kafasına valla. İyi oynadı. İmdat. Memo.
Hacı gelirim de.
Memo.
Geldim. Oğlum çok hızlı kaçıyor ya.
Bir de ulti atabileydim iyi. Neyse kaplumbağa diyorum kovalama. Kovalama kaplumbağa diyorum.
Pençe attı zaten. Gel gel, pençe attı. Aa, Hacı Zhuxin lord edecek beni. Ve kimse de gelmiyor da.
Varan bir. Devam. Devam et. Devam et kardeş.
Hadi skill var da ben mi devam etmiyorum?
Tamam, bu da öldü. Devam. Helal, bu da öldür.
Damla onu.
Ah, sanım gelmedi de kesti. Sıkıntı yok.
Değil.
Hacı bir destek atsanız.
Geldim.
Yine Atlas geldi.
Yaptım sabaha kadar ya.
Ulan manyağım gitti araya var ya, en çok yanarım ona yanarım. İlk fight ilk manyak öyle toplu fight'ta. <clears throat> Hacı bizimkileri oynuyorlar. Saldır.
Herkes sağda ha.
Hacı Zushin ulti bastı. Gelin yanımda durun. Yanımda durun. Öldü.
Yanında duruyoruz da dayı yani.
Acı ben bir tık yanmadım. Tamam güzel. Oğlum hepiniz mi öldünüz lan? Lan nereye saldır? <laughs> Adam saldırı atıyor. Yok etsinler sonra bizi.
Boşu boşuna öldüm amına koyayım.
Oğlum sen niye arada kaldın ki?
Ya sağdan Martis geliyordu amına koyayım. Önümde Alfa var. Senin olduğun yerde Atlas var.
Belli. Abi yapma ya. Hay ben senin gibi. Gittim kimi kestim ya. Hacı dikkat et. Hop. Çık çık. Çık. Ölme.
Ya gitme sülük gibi amına koyacağım ya.
Hacı zorlama. Adamın menzili çok uzun. Hacı adamın menzili çok uzun.
Allah Allah.
Girme.
Ben o ananı sikmem mi amına koyayım? Sen kasmam mı ben şimdi?
Hacı öyle bir şey yaparsan var ya efsane olur. Su işine bak, hayaller bayatları yaşadı az önce. Hacı çoğu aşağı oynamam gerekiyor. Güzel.
Ölmeyin. Abi yattım Murat. Murat. Helal. Helal kardeş helal. Abi Mia'nın desteği lazım ya. Aa bizim Uru yok. Tamam yatırmadılar. Güzel. Ultime de 10 saniye var. Helal. Şimdi hacı ben gireceğim, birini çıkaracağım da zaten. Tamam bu varan bir. Hacı destek. Saplamasın be. Sapladı ya. Kesersiniz. Helal olsun. Lan Van Van'ı da öldürseydim güzel can yenileyecektim de. Van Van'ı yemedi. Hacı Alfa yukarı yol ediyor la. Bu yapıştı ha yukarı Alfa. Yere salladı.
Geleydin kaplumbağaya ya.
Hacı Alfa'yı çıkarmakla uğraştım. Çocuk çok itti. Şu Blue'yu alayım geliyorum. Deseni midi de itmem lazım.
İmdat amına koyayım. Yara yedik.
<laughs> Afiyet olsun kardeş. Mia da yok oldu. Tek yiyecek. Kaçarı yok yani Mia'nın. Tamam. Zushin'e baksana direkt hacı yetenek açıyor çarın ya. Sınırsız ya. Babanın kafa rahat. Allah'ına. Oha. Kapıyı kırsaydınız. Oğlum kim öldü lan? Helal. Geliyorum çaktırmadan.
Ya sen nereden çıktın amına koyayım ya?
Allahu Ekber. Hacı bu ne? Ya Angela'nın şansa bak. Ben öldüm, Angela'nın ultisi geldi.
Onu işte Mia'ya attı.
Ve aynen. Efsane ya.
Bu Angela'ları ben anlamıyorum ya.
Oy, yok etti. Allah'ım ilhama basmasa var parçalanıyor da neyse. Oğlum 16 kilo alınmış. Onun da benim lan katkım var. Nasıl iş? Öldü. Her ikisi de attı. Adam üst üste sapladı. Lord yapmıyorlar değil mi? Yok, yapmıyorlarmış. Tamam. Bölür.
Gir orada gir. Gir orada.
Direkt. Hacı Mia yok, bir şey yok. Artı can da yenileyemiyoruz. Murat çık çık. Murat. Hacı çoğuyu sattık ya. Helal lan. O neydi oğlum öyle? Ananı s- Oğlum bu alfa niye bu?
Kaç oğlum kaç. Niye giriyorsun?
Oğlum niye alfa bu kadar çok vurdu bana?
Sence niye amına koyayım? Adam 2 saattir boş koridoru ittiriyor.
Adamlar Lord'a girdi. Ohoho. Hoho. <laughs> Helal lan Mia. Helal lan Mia. Harbi helal olsun. Alfa vur vur. Ağzını sıçacağım şimdi seni, sen vur. Başla Murat. Yardır. Oğlum can yenilemem yok diye var ya nasıl canım gidiyor. Kaç.
Kaç diyorsun? Fight'a gidiyorsun ya.
Oğlum bu ne? Adamın çaldığı çana bak. Üstümde şey olmasına rağmen. Ay ben acı yok belli oldu, zırh delme bitene kadar ben alfaya malfaya girmiyorum ya. Zırh delmem bitsin anca öyle girerim artık alfaya. Tamam çok iyi. Kestiniz helal. Hacı Van Van aşağıdan oyun bitiriyor.
Ben onu kesse kesse Mia falan keser. Murat gel gel mide.
Gel oğlum gel gitme ya.
Hacı adamlar koridor içiyor. Helal olsun. Abi sen şaka mısın ya? Hacı bir yardım etsenize bana. Kaçamıyorum ki anasını satayım. Kesersin lan Murat. Yapma be.
Neyle keserim hacı?
Hatarın yok değil mi senin hiç?
Tank kasıyorum amına koyayım.
Hacı bir tane adalet sıkıştır araya.
Yok adalet değil şey koyacağım. Yakmayla kristal falan koyacağım.
Ya da bak Fener.
Yakmayla akıllı asa var.
Hacı hacı Fener Fener.
Üstümüzü.
Fener de bak atabilirsin ha. Bu dilek feneri yok mu?
Bu bitti. Bir parlayan asa alayım. Can çalmasın diye şu alfa ibnesi.
Oğlum, önde olduğumuz oyuna geriye lan düştük. Adamların pikleri çok tanki. Ben zaten late'de bir iş yapamayacağım da. Uy bu ne oğlum? Kolordu çıktı resmen. Hacı o araya git.
Minyonlar çek önümden ya. Bütün skill'lerim minyona gitti ya.
Helal lan Mia. Helal olsun lan çocuğa. Mia savaşı versin de bir.
Hadi sol taraf sıkıntı. Alfa da burada.
Hacı sal.
Alfa soldaydı ha.
Gidiyorum gidiyorum. Hoca bir cacık yok.
Sen görüş verme.
Hacı bu gene yapıştı oraya ya. Ya saplarım ha. Hacı şunu uzaktan öldürün ya. Ben hacı çarığı yok. Halledemiyorum çarı ben.
Çok kötü yerde kaldım ben. Diyorum.
Kaç. Kaçabiliyorsan. Ultim de yok. Ah Mia patladı. Tüm taktiği.
Bu kemeri şey mi yapmışlardı? Temel saldırıyla mı? Slow veriyor. Aynen abla.
Hacı bir her <laughs> Güzel güzel. Adamlardan alfayı eksilttik. Takım fight'ında çok geri olacaklar. Şimdi hacı o Van Van'ın çıkarılması gerekiyor. O Van Van bayağı tehlike yaratacak. Umarım bizim Mia ona bir çözüm bulabilir.
Zushin'i mi aldın?
Aynen. Gel, canı çok az. Temizleyin hacı o işini. Çıkmasın oradan sağlam. Helal. Çok güzel. Aa lan oğlum lan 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 Lord. Harbi sen Lord'u al lan.
Araba atışıyla doğru kestim amına koyayım.
<laughs> Hı hı. Hacı psikopata bak lan giriyor. Abo. Şuraya da bastı. Bir görelim. Nerede kim var la? Allah! İki kişiyiz. Bir tane şey yapamadık. Hadi yukarıyı da tutalım. Murat sen yukarı tut.
Çok güzel.
Anladın mı? Alev atışı atıyor ya, tipe bak. Ya şey atıyor. Doğa basıyor. Zamanın doğası yok. Yanlış görmediysem.
Allah! Hacı yok ya, ben yok oldum. Çok kötü arada kaldım. Biliyor musun? Hadi lan kesersiniz. Helalsiniz lan. Helal size. Hacı yarın yarın. Adam kovalamayın midi falan yarın. Midi it. Lan minyon gidiyor Murat. Tam tam minyonlar doğdu. Sen itmeye devam et. Lord Lord. Mia Lord. Oo şey tutar. Murat base dön.
Sal oğlum Lord'u.
Murat base dön. Murat base dön.
Anasını sikeyim.
Mia'lar alır tek başına. Tamam güzel. Şimdi ben buraya bir tur daha
Kanka base'de kalın, biri girer vurur murur.
kimla vuracak?
Ne bileyim amına koyayım, Alfa'nın sağı solu belli olmaz.
Ne oldu lan bu? Selam. Ama hacı sen şaka mısın? Gel. Gel gel düz vuruş fight gel. Gel gel düz vuruş fight. Gel. Kasmışım item'ı. Sana da bay bay. Aslan parçası.
Oğlum bomba oldu Memo. Memo.
Ay ay. Beyzat. Ulan Zhuxin darladı beni. Murat ölme. Murat sakın. Ben geliyorum birini ultiliyken.
Gittim oğlum zaten.
Ben birini ultiyle Kem'le birlikte götüreceğim. Gel gel.
Ulti attı mı Atlas? Bana mı öyle geldi?
Attım la. Atlas'ı aldım. Atlas'ı aldım.
Hayır, Atlas ulti attı sanki.
Bilmiyorum kardeş. Öldü. Tamam çok güzel.
Van Van base'e kaçmış.
Van Van doğa rüzgarı bastı orada. <laughs> Yemin ederim.
Bana da basıyor zaten bazen. Oğlum Lord kuleye vursana orospu çocuğu. Senin gibi Lord'un amına koyayım. Şu XP, şu XP'yi it.
Haydi bay bay. Midi açarlar böyle.
Amına kodumun çusu XP'yi it.
Ben gideceğim ben.
Gelen olur mu acaba?
Dur dur. Bekle. Bekle.
Hacı yattık mı? Yok, yatmadık.
Oğlum bu adamın bana garezi var, garezi var. <laughs> Burada çocuğun bana garezi var.
Yakaladık, yakaladık. Ben şu minyonları bir tutayım da.
Adam sadece bana atlıyor ya.
Hacı yok, bana atlayacaktı. Ben ultideydim diye sana atladı. Hakkını helal et. Girin abi artık, bitirin lan.
Canla nereye gidiyorum ben baba?
Yani illa yani ben vuracağım değil mi? Şu kuleye. Bu kadar.
Zahmet gir bir tane vur amına koyayım.
Karşılıklı her iki takımın eline koluna sağlık. Gayet güzel maç oldu. Yani ben zevk aldım abi bu süreçte.
Ben hiç zevk alamadım amına koyayım tanka.
<laughs> Hacı ama yok, karşının çok aşırı tanki pik olması beni bayağı yordu. Ha, düşünsene bak %31 hasar vurmuşum. Yani.
Oğlum dedim Atlas'ı matlas'ı oynatmam dedim. Oynatmadım da. Alfa şerefsiz ultiyle direkt dibime <laughs> giriyor.
<laughs> Hacı o da senin artık günüplüğün, ne diyelim.
Ne yapayım?
Umarım arkadaşlar maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Her iki takım eline sağlık. Bay bay.